Amma eveleyip geveledim be Esin. Her şeye verilecek cevabın var da buna yok mu? Her şeyi biliyorsun, her hinliği düşünüyorsun. Bunun cevabını düşünemedin mi? Cevap ver. Cengiz'in peşinde ne işin vardı?
Ee, iyi ki de gitmişim peşinden, ne var? Ben ne yapıyorsam arkadaşımın iyiliği için yapıyorum. Konuşacaktım Cengiz'le ama yakalayamadım. Ne var, fena mı oldu? Nerede olduğunu öğrenmiş olduk işte.
Bir dakika, bir dakika. Sen neden konuşacaktın Cengiz'le?
Senin bir türlü cesaretini toplayıp da konuşamadığın şeyleri anlatacaktım. Cengiz'e anlatacaktım o Zeynep denen kızın ne mal olduğunu. Böylelikle her şeyden kurtulacaktık.
Öyle mi? Sana o kadar anlatmama rağmen, Cengiz'in kulağına giderse mahvoluruz dememe rağmen sen bütün gerçekleri mi anlatacaktın? Esin sen bunu nasıl yaparsın? Adam o kızı herkese gelinim diye tanıttı. Sen bunu nasıl söylersin? Kocamın yüreğine mi indireceksin? Aklını mı kaçırdın sen?
Hıh. Bana hesap sormayan bir sen kalmıştın, o da oldu. Bunca iyiliğimden sonra mükafatım bu mu olacaktı? Hayır yani ben anlamıyorum ki ne fark eder? Ha benden öğrenmiş, ha başkası anlatmış. Öğrendi işte sonunda. Ben anlatsaydım en azından adam gibi anlatırdım. Seni de korurdum. Şimdi kim bilir o Hülya denen kadın neler anlattı Cengiz'e. Bence sen bana kafayı takmayı bırak da Cengiz'i ara hemen. Belki bir şeyleri yakalarsın da engel olursun. Hadi. Hadi Arzucuğum. Cengiz'i hemen ara. Bak bir şeyler yapmamız lazım. An
Ee, yettin artık sen. Ya sen ne rezil, ne utanmaz bir kadınsın. Sen kimsin ki bizim ailemizin meselelerinin tam orta yerindesin? Çık git bu evden hadi.
Seher Hanım, ayıp oluyor ama.
Çık git dedim sana. Yürü. Seni yüzsüz, seni utanmaz arlanmaz. Al şunu da yürü.
Arzu. Arkadaşım bir şey söylemeyecek misin? Bir şey yapmayacak mısın?
Ben Arzu'nun böyle bir şey yapmış olabileceğine inanamıyorum.
Cengiz Bey, size anlatabileceklerim bu kadar. Bu meselenin daha fazla uzamasını istemiyorum. Zeynep hiç hak etmediği bir biçimde yeterince üzüldü zaten.
Haklısınız. Ne deseniz haklısınız. Ben, ben gerçekten çok şaşkınım. Neyse ben kalkayım. Bunları anlattığınız iyi oldu Hülya Hanım. Şimdi gideyim bir de Arzu'yla konuşayım ben.
Buyurun lütfen.